Sevdiğimiz kişilerin mezarını ziyarete gittiğimizde mezar taşının üstünde bir bozuk para görmemiz gayet olağan bir şeydir. Ama eğer mezar taşının üzerinde bozuk para görürseniz sakın dokunmayın. İnsanların mezarlarda para bırakmamalarının bazı sebepleri var. Michigan Ulusal Asker Mezarlığı'nda çalışan Dave Malenfant adındaki bir adam mezarlıkta çalışırken sayısız insanın gelip sevdiklerinin yasını tuttuklarına şahit oldu. Ayrıca insanların merhumlara saygılarını sunmak için mezar taşlarının üzerine bozuk para bıraktıklarını gördü. Dave paranın bırakılma amacının merhumun yakınları geldiğinde birisinin o mezarı ziyaret ettiğini anlamasını sağlamak olduğunun farkındaydı. Ama bırakılan bozuk para miktarının bir anlamı var mı yok mu merak ediyordu. Dave mezar taşları arasında gezinirken bazı taşların üzerinde yalnızca 25 sent, bazılarında ise sadece 10 sent ve benzeri olduğunu gördü. Ayrıca pek çok mezar taşında da farklı miktardaki paraların bir arada bulunduğunu fark etti. Dave bu paraların anlamını çok merak ediyordu. Bu yüzden de bir gün mesaisi bittikten sonra bu konuda araştırma yapmaya karar verdi. Kimse bu para koyma adetinin tam olarak ne zaman başladığını bilmiyor ama bu adetin Vietnam Savaşı ile beraber yaygınlaştığı düşünülüyor. O zamanlar Amerika'da halk savaşı destekleyenler ve savaş karşıtları olmak üzere ikiye ayrılmıştı. Savaş karşıtları Amerika vatandaşlarının kendilerini hiç ilgilendirmeyen bir savaşta ölmelerini çok yanlış buluyordu. Savaşta ölenlerin mezarlarına para koyarak da merhumun yakınlarına onlarla birlikte olduklarını ve onların acılarını paylaştıklarını söylemek istiyorlardı. Bu adet zaten o dönemler karmakarışık durumda bulunan ülkede insanların biraz olsun rahatlamasını sağlamıştı. İnsanlar kendi özgürlükleri ve ülkeleri için canlarını feda eden bu kahramanları anmak için mezarları başına para bırakmaya başlamışlardı. Dave aradığı cevaba ulaşmak üzereydi ama hala daha para miktarının ne anlama geldiğini bilmiyordu. Öncelikle askerlikle alakalı internet sitelerine baktı ama bir cevap bulamadı. Sonra biraz daha araştırma yaptıktan sonra gördü ki ABD ordusunu bu adeti resmen tanımasa da insanların mezar başına para koyarken uymaları gereken bazı kurallar varmış. Eğer savaşta ölen askere saygı duyulduğunu belirtmek istiyorsanız mezar başına bir metelik konurmuş. Eğer ölen kişiyle aynı acemi birliğine görev yapmışsanız mezar başına bir nikel konurmuş. Eğer ölen kişinin silah arkadaşıysanız 10 sent, eğer ölen kişi can verirken siz de onun yanında bulunmuşsanız 25 sent bırakılırmış. Ölen askerlerin mezarları başına bozuk para bırakmak oldukça güçlü bir mesaj verir. Mezarları ziyaret eden askerler bu adeti çok önemser. Dave'in yaptığı araştırmaya göre bir metelik bırakmak için askeri tanımış olmanıza gerek yokmuş. Direkt tanımadığınız askerlerin mezarlarına bir metelik bırakıp ailesine onların acısını paylaştığını gösterebilirsiniz. Dave para miktarının anlamını öğrendiğinde çok duygulandı. Dave artık mezarlıkta çalışırken her gün birkaç askerin mezar taşına bir metelik bırakacakmış. Dave o askerleri hiç tanımamış olsa bile onlara yaptıkları için teşekkür etmek istiyormuş. Ölen askerlerin yakınlarının söylediğine göre mezar taşlarında bozuk paralar görmek aileleri çok mutlu ediyormuş.